Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber saç bandı yapacağız. 3 tane önceden kesmiş olduğum parça var. Bir tane iğne ipliğim var. Elimizde dikeceğiz. Makinesi çünkü herkesin olmayabilir dikiş makinesi. Bir tane de lastiğim var. Şimdi ilk olarak parçanın tekiyle dikmeye başlayacağız. Ben bunların santimlerini aşağıda videonun altına açıklama kısmında yazacağım. Şöyle tersten dikmeye başlıyoruz. Şu şekilde. Evet, ilk dikimi bitirdim. Görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde hızlı hızlı diktik. Şöyle şuradan sağlamlaştıralım. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Ölçülerimizi biraz geniş yaptığımız için hani ters çevirirken çok da zor olmayacak. İlki bu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi ikincisine geçelim. Yine ikincisini de tersten bir şekilde şu şekilde dikeceğiz. İkinci parçamız da bitti. Şimdi onu da çevirelim. Bunu da kenara alalım. Şimdi geldik son parçamıza. Lastik dikeceğimiz. Arkadaşlar ben burada bir yanlışlık yaptığımı fark ettim şu anda. Bu birazcık uzun olmuş. Şunu şöyle şuradan keseceğim ve bu şekilde dikeceğiz.
Lastik takacağımız parçayı da bitirdik. Şimdi onu da ters çeviriyorum. Biraz dar olduğu için çevirme biraz daha zor. Lastik dikeceğimiz parça lastiğimizi aldık. Şöyle bir çengelli iğneyi geçirdim. Şimdi ne yapacağım? Bu lastiği şu şekilde dikeceğim buraya. Şuradaki dikiş kısmını ortaya getirin. Alt kısımda kalsın. Şu şekilde. Şurayı da alalım bu ucu da. Şuradaki lastik kaçabilir ama gene onu çengelli iğneyle alırız. Şöyle bıraktım. Buradaki ucu da dikeceğiz. Yine şöyle şuradaki dikiş kısmını alta getireceğiz. Lastiğimizi de onun üstüne şu şekilde. Şimdi lastik kısmımız bitti arkadaşlar. Şu şekilde bunu kenara alıyoruz. Şu iki parçamızı da alıyoruz. Bu şekilde. Önce bunların şu şekilde dikiş kısımları ortaya gelecek. Yine tersten bir şekilde şurayı dikeceğiz. Bakın burayı diktik. Bunu şu şekilde çevirelim. Hiçbir şekilde belli olmuyor diktiğimiz yer. Bu bu şekilde kenarda beklesin. Şimdi arkadaşlar ikinci parçamızı da aldık. Yine burası dikiş kısmı içte kalacak şekilde ve yine dikiş kısımları dışa bakacak şekilde dikeceğiz. Ama dikmeden önce diğer parçamızı alıyoruz. Şu diktiğimiz parçamızı bunun içinden şu şekilde geçirelim. Böyle geçmiş bir şekilde dikelim.
Bakın bu da bitti. Şimdi bunu şu şekilde çevirelim diğerine göre. Yani dikiş kısımları iç tarafa gelecek şekilde çevirelim. Şimdi iki uca da yine dikiş kısımları uçta kalacak şekilde şu şekilde bir şeyimiz oldu. Böyle duracak. Şimdi geldik saç bandının lastik kısmını dikmeye. Onu da şu şekilde dikeceğiz. Dikiş tarafı iç kısma gelecek yine. Şuradan şöyle bir görüntü alacağız. Aslında böyle de dikebiliriz ama benim iğnem geçmiyor kalın olduğu için. O yüzden ben aşamalı bir şekilde dikeceğim. İlk önce şu şekilde dikeceğim. Burayı bu şekilde sabitledim. Şimdi bu tarafı içe getiriyorum. Şu şekilde iğnemi hiç çıkarmadan dikmeye devam ediyorum. Şimdi bu tarafı da içe doğru katlıyorum. Şu şekilde. Gene iğnemi çıkarmadan dikmeye devam ediyorum. Bu şekilde diktik lastiğin bir tarafını. Şimdi şuradan sağlamlaştıralım. Şimdi lastiğin diğer tarafını diğer uca dikeceğiz. Şöyle dıştan olması için şu şekilde dikeceğiz. Yine şöyle önce burayı dikiyorum. Burayı katlıyorum. Şöyle içe doğru dikmeye devam ediyorum. Bu tarafı da katlıyorum içe doğru.
Şimdi benim ipliklerim arkada gözükmüştür. Ben çok dikkat etmedim saçın arka tarafına geleceği için, kapatacağı için. Siz gözükmesini istiyorsanız şöyle içten daha büyük alıp geçirirken dıştan daha küçük. Yani direkt battığınız yerden tekrar çıkabilirsiniz. O zaman iplikler gözükmez. Şimdi şuradan böyle bir sağlamlaştırıyorum. Bir de siz bunu başka kumaşlardan da yapabilirsiniz. Eşarplardan falan daha güzel bandanalar yapabilirsiniz. Ben şimdi sağlamlaştırdım. Buradan kesiyorum. Şöyle makasımı da kenara alayım. Arkadaşlar saç bandımız bitti. Yukarıdan görünüşü bu şekilde. Arka lastik kısmı bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.